Bir bakıma biz kadınların derdi bu aslında. Beğenilmek istiyoruz. Erkeklerin gözünde prenses gibi görünmek, kusursuz olmak istiyoruz.
Tamam, güzellik cepte.
Ve tüyler kadınlar için gerçekten büyük problem. Biri gördü mü, görmedi mi, değdi mi, fark etti mi acaba?
Pürüzsüzlük, göz kamaştıran bacaklar, bunu da ekleyelim. Peki bu bize ne kazandırır arkadaşlar?
Vallahi hiçbir şey kazandırmaz hocam. Siz onu çok yanlış tanımışsınız. Biz şu an çıkmaz bir sokaktayız. İleri geri gidip geliyoruz vallahi.
O ne demek şimdi Yaprakçığım?
Değil mi ya? O ne demek? Ne diyorum ki ben? Ben çıkayım hocam. En iyisi siz toplantınıza güzel güzel devam edin. Ben bu ortamı bozdum. Affedersiniz.
Dur dur, aklına ne var anlat bakalım bize.
Ee, şöyle yani hocam. Ee, bizim tek olayımız aman bizi beğensinler, aman biz prenses gibi olalım değil aslında.
Nasıl yani? Biraz daha açar mısın?
Açayım hocam. Yani hocam bunlar benim ana kraliçemin kafaları, bize gelmez. Ha kimse kusursuz değil ki, bir bakın. Ayrıca ben prenses de göremiyorum etrafta. Yok. Yani illa böyle bizim kendimizi beğendirmemiz mi gerekiyor canım? Bizi beğenen böyle beğensin. Ama arkadaşlar en önemlisi ne biliyor musunuz? En önemlisi önce biz kendimizi beğenelim. Bakın bu çok önemli. Bizim kendimizi beğenmemiz, sevmemiz lazım.
Güzel. Hatta bugün duyduğum en güzel fikir.
Hah.
Ama tabii şu anda sadece bir fikir Yaprakçığım. Müşteri bunu sunumda görmek ister. İçinde iki bin on dokuz reklam filmi senaryosuyla tabii ki.
İster. Ben olsam ben de isterim, en doğal hakkım.
O zaman yarına bekliyorum. Tabii senden de Yaprakçığım.
Benden de. Salak Yaprak. Ay sen niye ağzını açıyorsun ki ya? İş çıkartıyorsun kendine.
Is it me? I cannot tell. Feels like everyone is giving me hell. Waiting for the bus.
Wow.
She caught my eye. My heart is pumping fast as she walks by.
Çok iyi.
Bye bye. Next day, you're not there. Oh, I want your number, girl, but this ain't fair. Months are going by, yeah, and I'm still blue. Coming down the road, I see it must be you. I was smiling and you were trying. Tell me that you'll be my girl. You're so sweet, girl, dancing to the beat, girl. Tell me that you'll be my girl. Oh, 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 oh. Tell me that you'll be my girl. Oh, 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 oh. Tell me that you'll be my girl.
Buldum.
It's getting hot. I wonder if she loves me or she loves me not. And she comes by with all her mates. She keeps looking over at me, great, great, great. Next day, when you were there, I asked for your number, girl, and you said yeah. You were pretty shy, didn't know what to do. Something tells me I'm in love with you. If you said you like someone like me, I would agree. If you thought we should go out tonight, then I think you're right. I was smiling and you were trying. Tell me that you'll be my girl. You're so sweet, girl, dancing to the beat, girl. Tell me that you'll be my girl. Oh, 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 oh. Tell me that you'll be my girl. Oh, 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 oh. Tell me that you'll be my girl. I was smiling and you were trying. Tell me that you'll be my girl. You're so sweet, girl, dancing to the beat, girl. Tell me that you'll be my girl.
Hazır hocam, sunum hazır. Hazır. Yazdım reklamı. Çok güzel olacak.
Tell me that you'll be my girl.
Neydi? Heh. Tamam.
Karadır kaşların ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir.
Alo? Evet müsaitim. Buyurun. Gerçekten mi ya? Gerçekten mi? Çok sevindim, çok mutlu oldum şu an. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Yaramı
Tamam. Tamam, görüşürüz. Teşekkürler. Ha.
Yaprak, niye bu kadar telaşlısın? Bir şey mi oldu?
Ay, Ali, Ali benim reklam filmi, reklam filmi olacak. Benim yazdığım şey reklam filmi olacak.
Ciddi misin?
Beni seçtiler.
Başaracağına inanıyordum. Aşırı sevindim şu an.
Ay, ben çok mutluyum. Çok mutluyum. Benim ağzımdan gözümden böyle kelebekler çıkıyor şu an. Ödül de alır mıyım, ne dersin?
Almaz olur musun sen? Hepsini alırsın.
Alırım.